E, Sarayköyspor'un şu anda on bir puanı var. Ligin bitmesine üç hafta kaldı. on bir değerlendirecek olursak on bir puan için neler söylemek istersin? Hedefinize ulaşabildiniz mi?
Şu ana kadar güzel e, bir şeydeyiz, aşamadayız, iyi bir aşamadayız. Takım olarak da iyiyiz, iyi gidiyoruz. Puan e, durumunda da iyiyiz. İnşallah daha iyi olacak. Önümüzdeki zamanlarda, e, önümüzdeki haftalarda iyi rakiplerle oynayacağız. Korkuteli gibi, Manavgat gibi rakiplerle oynayacağız. Şu ana kadar ortalamanın e, düzeyinde bir puan yüzdemiz var. İnşallah bunu daha iyi yerlere taşıyacağız. İkinci devre en iyi şekilde kapatıp, birinci devre en iyi şekilde kapatıp, ikinci devre mükemmel bir şekilde hazır e, bir takım olarak dönmeyi düşünüyoruz.
Evet, bu, deniz takımlar arasında e, avantaj yakaladınız değil mi? Bir nevi.
Evet.
E, peki bu haftaki e, Burdur Bucak Oğuzhan Spor maçı var.
Şöyle söyleyeyim, Burdur Bucak maçı bizim için zorlu geçecek diye düşünüyoruz. Çünkü e, saha bakımından da bilirsiniz, biraz sıkıntılı bir saha. Onlar da e, kendini yüzde yüz bir şekilde vermek zorundalar. Çünkü onların da düşme sıkıntıları var. Bu yüzden biraz daha kendilerini vermek zorundalar. İnşallah e, bizim için güzel bir maç olur. İyi atlatırız maçı. Güzel bir şekilde döneriz evimize.
Peki, teşekkürler, başarılar.
Rica ederim.